Öfkemle çok uzun bir süre oturdum. Çünkü onu tanımak istedim. Oturdum onunla, bastırmaya çalışmadan, öfkeyle kalkıp zararla oturmadan. Oturdum ve izledim onu. Sakince, sabırla, kabulle, merakla. Onu dinledim ta ki bana güveninceye kadar. Bana güvenince sessizce şöyle dedi: Benim bir adım üzüntü, diğeri korku, ötekisi incinme, bir diğeri yas, bir başka adım ise acı. Ben öfkeyim ama her zaman göründüğüm gibi değilim. Ben senin koruyucunum. Şeytan gibi görünebilirim ama aslında melek gibi bir niyetim var. Mesela bazen varlığımın ifadesi yoluyla senin acılarını, dert ve korkularını örterim. Kendini güvensiz hissettiğinde ya da utandığında bu duyguları altımda gizlerim. Ben bir meleğim. Seni adaletsizlikten, şiddetten, haksızlıktan, saygısızlıktan, insansızlıktan korumaya çalışırım. Ama bunu beceremem. Ben genellikle beceriksizim. Ama bil ki niyetim iyi. Lütfen bana iyi davran. Kendimi daha becerikli ifade edebilmem ve seni daha iyi koruyabilmem için bana yardımcı ol.